Selam, bugün beraber antrenman yapalım istiyorum. Bugün yüksek yoğunluklu bir antrenman yapacağız sizinle beraber. Umarım antrenman boyunca memnun kalırsınız, mutlu kalırsınız ki kalmayacağınızı düşünüyorum çünkü yorucu olacak. Gerçekten buna emek verecekseniz, üstünde duracaksanız bu antrenmanı yapın. Yoksa ben yapamıyorum, edemiyorum, bırakacağım diyorsanız bu antrenmana zaten başlamayın. Beraber istekli olanlarla antrenmanımıza devam edelim. İstekli olmayanları hiç videoyu bile izlemese olur. Çünkü ben isteksiz insanlara da bir video üretmiyorum. İsteklilere emek vermeye hazırlara ve e, mutlu olmak isteyenlere bir video üretiyorum. Onun için e, ısınmayla beraber şimdi siz de hazırlandıysanız bu konuşma esnasında umarım hazırlanmışsınızdır diye düşünüyorum. Ee, bir önceki videoda zaten ne kadar zorlandığımı görmüşsünüzdür hareketlerde, eğer izlediyseniz tabii ki antrenmanları. Çünkü kilom zaten yüksek. Ben e, zorlanıyorum zaten bunları yaparken hepsini. Fakat e, ben bırakmıyorum. Siz de bırakmanızı istemiyorum açıkçası eğer başladıysanız. Çünkü başladıysanız bile gerçekten buradan sinirleniyorum. Bende de öyle bir şey var. E, spor mentalitesi, bendeki e, profesyonellik anlayışı, bir şeye başladıysak devamını getirme yönünde. E, umarım siz de antrenman videolarını bu şekilde izleyerek e, onları tekrar eder ve e, denersiniz diye düşünüyorum. Evet, bugün e, antrenmanı ısınarak başlayalım. Yavaş yavaş olduğum yerde ayaklarımı çift ayak sıçrayarak sağa sola çevirirken kollarımı da hafif hafif böyle büke büke bisepsi e, çalıştırıyormuş gibi nispeten ve ön kolu e, o şekilde hareket ettirelim. Bir yandan saniyeye bakayım. Yani on saniye, on beş saniye. Siz zaten benimle beraber yapacağınız için otomatikman ısınacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi ayaklarımı hafif hafif tekme atıyormuşum gibi dizden bükülü şekilde naif naif ileri doğru itiyorum. Kollarımı ters kol, ters bacak da yapabilirim. Koşuyormuşum gibi aslında ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Onu size bıraktım seçim olarak. Yoksa böyle de tutabilirsiniz. Şimdi sağ bacağımı yana doğru, sol bacağımı yana doğru olduğum yerde açıp kapatıyorum. Kollarım ise bükülü bir şekilde göğüs kafesimin yanında duruyor. Evet, tekrar bacaklarımı olduğum yerde sıçrayarak sallıyorum kollarımı da. Şimdi sağ bacağımı sol çapraza, sol bacağımı sağ çapraza şeklinde atıyorum. Kollarımı da bir yandan çeviriyorum etrafımda. Olduğu kadar, dönebildiği kadar. Fazla da abartmaya <laughs> gerek yok. Bazen insanlar aşırı ısrarcı olup yanlış pozisyonlara gidebiliyor. Siz onlardan olmayın. Evet, şimdi dinlenme aralığımız çok kısa olacak. Onun hakkında da ufak bir bilgi vereyim. Yani hani ben dinlenemedim hocam, yapamıyorum, edemiyorum diyorsan hareketi yavaş yap. Daha az tekrar yap. Ya da videoyu durdur. Ufak biraz dinlenip toparlanıp tekrar devam et. Bırakmanı istemiyorum dediğim gibi. Evet, şimdi matın üstüne geldik.
Matın üstüne doğru indim. Kor bölgemizi biraz daha ısıtalım istiyorum. Sağ kolumu yukarı doğru açarken sol ayağımı geriye doğru ittiriyorum. Aynısını diğer tarafa da uyguladım. Kol pozisyonum ama nasıl dönüyor? El, el avuç şeklimi vesaire bakın istiyorum. Bu hareketleri yaparken hareketlerin adları var. Eğer çok gerek duyarsak yazarız. Yazmazsak da siz de otomatik videoyu izleyerek yapabilirsiniz. Benimle beraber başlayıp benimle beraber bitirirseniz sevinirim. Öncelikle hareketleri mümkün olunca hızlı yapacağımız için çok forma dikkat etmeyin. yüzde seksen, yüzde yetmiş formu tutturmanız benim için yeterli. Başkaları için umurumda değil. Evet. Şimdi diğer türlü geldik. Sırt üstü yattık bu sefer de. Bu arada bu şu an orta seviye bir antrenman diyebilirim nispeten. Bu sefer de şimdi bir yandan konuşurken dinlendiriyorum sizi de. Bu pozisyona geldik. Sağ elimizi geriye doğru atarken sol ayağımızı ileri doğru ittik ama yere değmedi. Sonra tekrar getirdim, diğerini yaptım. Sonra tekrar diğeri. Gün boyudur çalışıyorum açıkçası. İşte iş ve diğer sıkıntılardan çok vakit bulamıyorum kendime ayıracak. Sizin nasıl gidiyor hayat? Siz de yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada hareketimiz bitti. Şimdi diğer bir hareketimiz. Ee, bu pozisyondayken, yani ayaktayken hafif hafif şimdi öne doğru geleceğim. Bu mat biraz bana kısa galiba. Bilmiyorum, kısa mı uzun mu denemedim. Bazı matlar kısa geliyor. Siz de kendinize göre ayarlayın. Hafif hafif şimdi dizimi büktüm. Büktükten sonra avucumu yere bastım. İleri doğru ilerledim. İlerledim. Ve geri geri geliyorum şimdi. Tekrar avucumu bastım. Sırtınızı, size istediğim şey deadlift'te de biraz hafif geriye verirsiniz ya. Skapulanızı, yani kürek kemiklerinizi biraz daha şöyle göğsünüzü öne çıkararak arkada sıkıştırın. Ve tekrar dizi büküp öne inin ve ilerleyin. İlerledikten sonra şınav pozisyonu ya da plank pozisyonuna geldikten sonra geri geri yürümeye başlıyoruz. Benimle beraber yapıp benimle beraber bitirmeye çalışın. Eğer anlamadıysan videoyu geri al. Tekrardan dene.
Ya gerçekten bu kadar kilolu ve yağlıyken bu hareketleri yapmak bir zulüm. Anlıyorum sizi. Ama değişme başlatmanın sırası olmaz. Zamanı olmaz. Onun için her zaman iradeli ve disiplinli olun istiyorum. İsterim. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Bu sefer istediğim şey core bölgemizi iyice ısıttık. Isıttıktan sonra geldik öne doğru lunge hareketi yapmaya. Diziniz burada doksan derecede kalsın. Arka ayağınızın dizi yere değmeden geri çektim. Sonra sol ayağımı attım. Çok öne çıkması yeterli. Hareketleri hızlı yapacağımız için sıkıntı olmasın. Şöyle döneyim ben biraz da. Bu ortam benim için çok sağlıklı değil. Tek başımayım ve e, anksiyetik hissediyorum. Spor salonunda şu an işim yeni bitti ve yeni bitişte böyle bir antrenman yaptım. Size hazırlıyorum yani. Benimle beraber devam edin. Sizden istediğim şey şimdi şu. Bu tekrardan sonra çaprazlara atıyorum adımımı. Fakat şu matı bir kaybediyoruz. Sonra sola doğru. Geldim sağa doğru. Falan filan. Yönleri karıştırmaya başladım çünkü kafamda başka bir şey düşünüyorum. Onun için öyle. Ama siz kendi yönünüzü kendinize göre zaten bir sağ bir sol olarak ayarlayacaksınız. Şimdi birazdan bacağınız yanmaya başlayacak. Yanınca hareketi salacağız. Bu arada bacak hareketleri testosteronu yükselten hareketlerdir erkekler için, kadınlar için de fiziğinizi güzel, güzelleştirecek hareketlerden biridir diyelim. Ağırlıkla yapacağım, ağırlıkla yapmadığımız için ya da bir hipertrofi antrenmanı olmadığı için merak etmeyin, bacaklarınız aşırı kalınlaşıp şişmeyecek, büyümeyecek. Şimdi diğer hareketim olan squat'a geçiyorum. Bacaklar yalnız bundan istediğim şey omuz genişliğinden fazla açık. Yani şu. Sonrasında kalçamın üstüne doğru oturuyorum. Ama tam bacağı kilitlemiyorum. Yani şöyle kalkma yok. Şundayım, indim. Tekrar ondayım. Düzeltin yani.
Evet, bu hareketi de tamamladık. Şimdi sizden istediğim şey bu sefer bacaklarınızı daha demin açtığınız pozisyondan bir tık fazla açmanız. Yani şöyle yapmanız. Ve ayak parmak uçları normalde hep öne dönüktü. Bu sefer bir tık şöyle açmanızı istiyorum. Ördek duruşu mu denir? Ne denir? Tam hatırlayamadım ama öyle bir şeyler olacak. Evet. Tekrar kalçamın üstüne doğru indim. Benimle beraber yapın ve benimle beraber tamamlamaya çalışın. Olmuyorsa durdur, tekrardan devam et benimle. Evet. Bu hareketi de tamamladık. Şimdi bacaklarınızı bir sallayın. Benimle beraber sallayın. Bütün bacağıma titreşimi veriyorum o sallama ile beraber. O yorgunluğu üstümden atsın istiyorum. Şimdi aynı back lunge yapacağız. İlk başta yaptığımız bacak hareketini geriye doğru yapıyoruz. Yani şöyle göstereyim. Geldim. Adımımı geriye doğru attım. doksan derece pozisyon oluşturdum. Dizim yere değmedi diğer ayağımın ama. Ellerinizi önde birleştirebilirsiniz dengede duramıyorsanız. Ben de çorap var, kayıyorum. Yer parke olduğu için kaygan bir zemin şu an. Havalar aşırı sıcaklaştı. Gündüz antrenman yapmak zehir oluyor bazen. Ama o kadar iradeli ve hırslıysanız gerçekten çok iyi. Yani sabah saatlerinde antrenman yapmak, öğle vaktinde iş arasında antrenman yapmak hoştur. Tabii hayatınız ne kadar yolunda gidiyor Türkiye'de bilmiyorum ama benimkisi açıkçası çok iyi değil. Ama mentalimi toplayıp bir şekilde antrenman yapmaya çalışıyorum. Hele son zamanda felaket şeyler yaşıyorum arkadaşlar. Yani <laughs> biraz daha üzülebilirsiniz bana ama. Evet, bacak hareketlerini tamamladık. Sırada üst vücut için yapacağımız hareketler var. Geliyorum. Aa, bu arada antrenman çok uzun süreceğini sanmıyorum. on beş yirmi dakika diye düşünüyorum benim konuşmaları çıkarırsak. Bakalım. Şimdi sizden istediğim şey çocuk pozu. Yani bu, bu şekilde geldim. İlk önce hatta şöyle yapayım. Kalçamın üstüne oturdum. Sonrasında ellerimi koydum. Ve sırtımı gerdiriyorum. Kafam yere bakıyor, karşıya bakmıyor. Sonrasında geldim. Kendimi yere bıraktım. Yüzüstü. Bakın kafam böyle değil. Sonrasında buradan kaldırdım kendimi. Geriye ittim. Bu şekilde devam ediyoruz.
Benim de antrenman yapmak başlarda keyifli gelmeyebilir. Umarım benim de moralimi düzeltecek bazı yorumlar yazarsanız belki ileride daha motive olup daha güler yüz gösterebilirim. Bazen antrenman yapmayı hiç istemiyormuş gibi, hatta zorla karşınızdayım gibi hissedebilirsiniz. Zaten biraz da öyle arkadaşlar. Yalan da atmaya gerek yok. Evet. İlla şınav çekmeye gerek yok orada. Dediğim gibi yüzüstü kendinizi atın. Attıktan sonra sadece kendinizi yerden kaldırıp çocuk pozu dediğimiz kısma geçin. Şimdi ellerimin üstündeyim. Dizlerimin yine üstünde kalacağım. Bu sefer kobra yapıyoruz. Kobra hareketini. Kollarım bükülü değil, dikkat ederseniz kafam nereye bakıyor onu da anlayın. Ve sonrasında kobradan bir tane şınav atıyorum. Şınav gibi ya da kendinizi yere bırakıyorsunuz. Kaldırıyorum. Tekrar kobraya geçiyorum. Yani kendisini, kendinizi şöyle de atabilirsiniz. Atarsın yere. Kaldırırsın. Sırtını geri, geriye doğru gerersin. Ge-, geri, gereceksin <laughs> diyeyim. Evet. Harekete devam edelim. Dizlerim yerde, dikkat ediyorsanız. Evet. Bu hareketimizi tamamladık. Şimdi diğer bir hareketimiz, ellerimi yumruk yapıyorum. Yine dizlerimin üstündeyim. Bakın bütün hareketleri dizlerimin üstünde, hatta son hareketi, yani yaptığımız kobra şınav diyeyim. Ee, moti-, şey, modifiyesini e, belim neredeyse belimin şuraya kadar indim. Yani alt ekstremitem yerde yaptık bu hareketi. Basit olsun diye bu şekilde yapmıyoruz. Hareketlere alışın, daha kolay yapın. Ama zorlanma seviyeniz aynı olsun istiyorum. O yüzden de fark etmez. Normal şınav çekip de yine yapabilirsiniz. Ama bu daha sağlıklı sırtınız ve beliniz için diyeyim. Şimdi geldik. İki elimi yumruk yaptım. Yumruk yaptıktan sonra parmaklarımı şu şekilde açacağım. Açarak aşağı iniyorum. Bükerek bakın kol, dirseklerimden bükülüyor. Büküldü. Tekrar geldim, yumruk yaptım. Büküldü. Tekrar geldim, yumruk yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz.
Ay, ay. Nefes sesleri geliyor mu size de bilmiyorum. Rahatsız ediyor olabilir bir tık. Moralinizi bozmasın gerekiyorsa. Kısıp tekrar aç sesimi tekrar dinle. Zaten beni sevenlerle devam ediyorum. Sevmeyenlerle devam etmiyoruz antrenmana. Üst gövdenizin ağırlığını yere doğru verin. Avuç içlerinize bakıyormuş gibi inin ki kollarınız hissettirsin, yani o yükü kollarınıza verin. Yumruk yapıyorum dediğim gibi. O parmağı avuçlarımı açıp sonrasında geri geliyorum. Oh. Evet. Benim için yeterli şu an. Sizin için de yeterli olduğunu düşünüyorum bu hareketin. Şimdi sizden istediğim şey şu. Yerdeyiz. Bu sefer karın bölgesine geçtik. İlk başta ısınmayla başladık. Sonrasında bacak, kalça ve sonrasında ise şimdi pardon, daha demin üst vücutta yaptık. Üst vücuttan sonra da core bölgemizi çalışıyoruz mümkün olduğunca. Tabii ki bacak antrenmanında core bölgemiz dediğimiz kısım genellikle göğüs bölgemizin aşağısından başlayıp dize kadar uzanan bölge. Ön bacak çalıştık, kalça çalıştık. Burası da core bölgesini çalıştıran hareketlerdendir. Ama şimdi ise daha çok karını çalıştıran hareketler yapacağız. Ayaklarım önde, dümdüz uzattım. Ellerim yerde, iki elim. Çektim karnıma doğru. İleri geri yapıyorum. Evet. Hareketleri hızlı yapıyorum. Dediğim gibi bu bir hipertrofi antrenmanı değil. Kasal tanımlama diye de geçebilir. Şimdi alt karnımızı yine çalıştıracak diğer bir hareketle devam edelim. Ellerimi kalçamın altına koydum. Ayaklarımı dümdüz uzattım. Ve bel boşluğu oluşmayacak şekilde ayağımı kaldırıp indiriyorum. Çok fazla kaldırmanıza gerek yok. Bel boşluğu oluşur yoksa. Kafam yerde ama. Kafanızı kaldırmayın. Postürünüz bozulur.
Evet. Şimdi sıradaki hareketim için kalçamın yine üstüne oturacağım. Oturduktan sonra sizden istediğim şey şu. Geliyorum. Ayaklarımı yerden kestim. Sola doğru ellerimle ve vücudumla kafamı çevirerek döndüm, dokundum. Döndüm, sağa dokundum. Ama bakın kafamın yönü ve vücudumun yönü nereye gidiyor, üst vücudumun. Ayaklar yerden yüksekte. Hızlı yapalım. Hareketi hissederek yapalım. Evet. Şimdi sıradaki hareketimiz ise şu. Sırt üstü yatıyorum. Dizlerim bükülü. Fakat sizden istediğim şey hani şu gördüğümüz yıllardır asker mekiği ya da işte ne bileyim tamamen kendinizi kaldırmak değil. İstediğim şey elleriniz omuzlarınıza gelsin. Çapraz yapın şu şekilde. Kafam yerde. Hafif kendimi kaldırıyorum. Şu üst karınımı sıkıştırıyorum sadece ufak bir. Sonra hafif geriye yatıyorum ama kafam yere değmeden tekrar yapıyorum. Sırtınızı hafif kaldırın. Çok hafif. Evet. Şimdi bütün hareketleri tamamladık. Ee, sizden istediğim şey e, soğuma rutini olarak ve stretching diyelim, e, rutin olarak shortslarda bulunan bazı hareketlerim var. Yani yaptığım temelde çoğu kişi tarafından uygulanan hareketler zaten. Sadece o hareketleri yaparken stretching hareketlerini on beş ve yirmi saniye aralığında o hareketi tutup kalmanızı istiyorum. Kısa tutumlar değil, esnemeler değil, tutup kalmadan bahsediyorum. Bu antrenman sonunda da onu yaparsanız mutlu ayrılacağınızı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim için size iyi akşamlar diliyorum ama gündüz izlediğinizde günaydın ya da iyi günler.